Emekli, en düşük emekli aylık 2 tane çeyrek altın yapmıyor. 1.9 çeyrek altın yapıyor. Bir taraftan fiyatlar hızlı bir şekilde artıyor. Alım gücü düşüyor. Ama biz hükümet yetkililerinden sürekli durumun iyi olduğunu ve 2023'te 2024'ün iyi olacağını söylüyorlardı. 2024'te 2025'i iyi olacağını söylüyorlardı. Şimdi 2025'teyiz. 2026'nın, 2027'nin iyi olacağını sadece duyuyoruz. Peki ne yaşıyoruz? Şunu yaşıyoruz. Alım gücümüzün daha çok değer kaybettiğini, cebimize giren paranın giderlerimize yetmediğini, kredi kartlarıyla ayı zor bela döndürdüğümüzü, kredi almak istediğimizde kredi faizleri yüksek olması nedeniyle ya da kişilerin bireysel kredi durumları nedeniyle krediden yararlanamadıklarını görüyoruz. Ama buna rağmen hükümet yetkilileri pembe tablolar çizmeye devam ediyor. Yani onların çizdiği pembe tabloyla bizim yaşadıklarımız birbirinden çok farklı. Bizler yaşıyoruz, biz halkız, bizler yaşıyoruz. Bir taraftan enflasyon verileri açıklandığında bir sonraki yılla ilgili, bir sonraki ayla ilgili dediğimiz gibi pembe tablolar çiziliyor. Enflasyon 3.23 çıktı. Yaklaşık 2,5 civarında enflasyon bekleniyordu. Üzerinde bir enflasyonu çıktı. Şu anda meclis açıldı 1 Ekim itibariyle. Sözler veriliyor. İşte stajyer ve çırakların beklentisi. Bağkur'la ilgili mesela söz verildi. Bağkur'da prim gün sayısı düşecek denildi. Emekliler biraz daha sabretsin, gerekli çalışmalar yapılacak denildi. Şu anda biz Ekim ayındayız. Ekim ayının da bugün 6'sı oldu. Yani günler de çok hızlı geçiyor. Bir anda Kasım, Aralık derken yılı bitirmiş olacağız. 2026 yılından insanlar beklenti içinde. Çünkü son 3-4 yıldır sürekli ötelenen hükümetin işte biraz önce dediğim gibi pembe tablolar çiziyor ve sonraki yıllara öteliyor. İnsanlar artık 2026 yeter artık, yani ne yapacaksanız yapın. Emekli aylıklarımız değer kaybetti. Ücretler değer kaybetti. Alım gücü düştü. Orta sınıf diye bir şey yok. Ülkenin işte bir %10'luk bir zengin kesimi var. %90 kendi yağıyla kavrulan insanlar, kendi yağıyla da kavrulamayan insanlar durumuna düştü. Bu nedenle beklenti 2026 Ocak ayında beklenti fazla. Ama bir diğer taraftan da hükümet yetkilileri de uyguladıkları bir politika var ve bu politikaların iyi sonuç verdiğini iddia ediyorlar. İddia ediyorlar. Bizleri izleyen kişiler şöyle bir şey yazabilirler.
Ben bütün yorumları görüyorum, siz de görüyorsunuz. Diyorlar ki izlediğimiz politikalar sonuç verecek. Hükümetin izlediği politikaların sonuç vereceğine siz inanıyor musunuz? Aslında durumu yaşayan, şu anda bizleri izleyenler emekliler, çalışanlar, emekli olmak isteyenler. İşte daha doğrusu bizim söylediğimizden ziyade insanlar ne diyor? Ya bu durumda biz mi karamsarız yoksa aynı fikirde miyiz? Biz gereksiz bir karamsarlık mı yaratıyoruz? Ben bunu merak ediyorum. Çünkü veriler karamsarlık yaratacak veriler. Dediğim gibi bakın çeyrek altın şu anda 8900 lira. Önümüzdeki hafta çeyrek altın 9000 liraya geçecek. Evet, maalesef yani yaş sonuna kadar 10.000 liraya doğru ilerleyecek bir çeyrek altın. Ama her yıl başında asgari ücret 22.104, hala 22.104, 30 bin lira maaş alan 30 bin lira maaş almaya devam ediyor. 40 bin lira alan 40 bin liraya almaya devam ediyor. Ama elektrik faturası daha yüksek geliyor. Ve su faturası daha yüksek geliyor. Yani o lira almak isterse fiyatı daha yüksek. Ayakkabı almak isterse daha yüksek. Her şeyin fiyatı artmaya devam ederken piyasada bir nakit sıkıntısı diye bir şey var. Şu an piyasada nakit sıkıntısı, para sıkıntısı var. Esnafta da ve işverenlerde de para dönmemeye başladı. Bakın piyasada para dönmüyor. Bir ticaret yapıyorsunuz, ticaretin bereketi yok. Ticaret yapıyorsunuz, paranızı alana kadar zaten satmış olduğunuz ürün zamlanmış oluyor. Siz aslında paranızı alıp yenisini yerine koyamıyorsunuz. Tabi bu nedenle ticarette insanlar kar da elde edemiyorlar. İşletmeler zaten şu anda konkordato ilan eden işletmelerin sayısı bir hayli fazla ve köklü işletmeler iflas ediyorlar. Maalesef diğer taraftan işsizlik verileri açıklanıyor Şebnem Hanım. Bu işsizlik verileri de işte hükümet yetkilileri işsizlik yok diyor, iş beğenmeme var diyor. Ama bu ücretlerle de kim nasıl bir iş beğensin? Sabah saat 8'de işe gidecek, akşam saat 6-7'ye kadar çalışacak, alacağı 25 bin lira, 30 bin lira. Bununla da çoluk çocuğunun giderlerini karşılayacak, kendi giderlerini karşılayacak, evinin giderlerini karşılayacak. Böyle bir dünyada yok şu an. Maalesef gerçekten de. Ve Cevdet Yılmaz'ın söylediği işte 2026'da %20'ye, 2027'de %20'nin altına indireceğiz dediği enflasyon aslında bana kalırsa emeklilerin alacağı oranı açıklamış, yansıtmış oluyor. Daha da düşecek yani emeklilerin alacağı oranda ama alım gücü hiçbir şekilde yükselmeyecek. Bu arada Özgür Bey bir de Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın çok enteresan bir açıklaması oldu. Takip etmişsinizdir mutlaka. Dedi ki Fatih Karahan, enflasyonun sebebi dedi bu halk dedi. Enflasyon çünkü dedi yastık altında çok para var. Altın var. O yüzden enflasyon oluşuyor dedi. Bu ne kadar gerçeği yansıtıyor sizce?
Yani insanlar zaten normal halk için söylüyorum bakın. Emekli için söylüyorum. Çalışanlar için söylüyorum. Küçük esnaf için söylüyorum. Ücretler, asgari ücretler için söylüyorum. Ufak tefek kenarda 3 çeyrek, 5 çeyrek, 10 çeyrek, 20 çeyrek altın biriktirenler de varsa bunlar da gitti ellerinden zaten. Yani Merkez Bankası kime söylüyor, ne söylüyorsan onu bilemem. Ama normalde asgari ücretli, emekli ya da asgari ücretlinin ortalama ücretle çalışanlar, 25-30 bin lira çalışanlar. Yani milletin elinde böyle bir altın kalmadı. Bunlar bozdurdu. O para, o altınlar başkalarının eline geçti zaten. Olan küçük %10'lu azınlıkta çok büyük para var. Altın da onda, para da onlarda, döviz de onlarda, iş imkanları da onlarda, onların çolukları, çocukları, aileleri para konusunu konuşmuyorlar. Ayrıca hangi ihaleyi alırız? Ayrıca ne kazanırız? Altın artarsa ne kadar fazla kazanırız? Dolar artarsa ne kadar fazla kazanırız? Elimizdeki parayla nereleri alalım? Hangi işletmeleri alalım? Batmakta olan hangi firmaları üzerimize geçirelim? Onun derdindeler. Bunlar kişilerle ilgili büyük ihtimalle konuşuyorlar. Normal. Benim altınım yok. Var mı sizde?
Bende yok, izleyicilerimize soralım. Sizde var mı arkadaşlar? Ne kadar altın saklıyorsunuz? Ne kadar para saklıyorsunuz yastığınızın altında? Enflasyonun sebebi sizmişsiniz. Merkez Bankası Başkanı'nın söylediğine göre sizmişsiniz, bizlermişiz. Yani yastık altında biz para saklamıyoruz. Niye bizmişiz? Size <laughs> evet, yani gerçekten de ben yazmanızı istiyorum. Kimin ne kadar, daha doğrusu ne kadarını öğrenmemize gerek yok ama gerçekten sizlerin yastık altında paranız ve altınınız var mı arkadaşlar? Bunu bizimle paylaşın lütfen. Hemen böyle şöyle gün
Birçok haberi değerlendireceğiz. Zaten enflasyon verileri açıklandıktan sonra çok hızlı bir şekilde bizler yayınlarımızda enflasyon verileri sonrasında birçok konuyu aktarıyoruz. Emekli aylıkları kaç lira olacak? Emekli aylıklarından ne kadar oranda artış yapılır? Ve